Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kolay ve güzel bir iğne oyası modeli yapacağım. Hanımlar, bu şekilde desenli yazma üzerine yapacağım. Renk olarak desenime uygun renklerimi seçtim ve hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, başlangıç olarak her zamanki gibi ipimi ilk zürafama sabitliyorum. Açılma olmasın diye bir ve iki tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafaya batarak geniş bir tane zürafa oluşturuyorum. Zürafanın içine batıyorum. İpimi üzerine atarak şöyle geriye döndüm. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar aşağı. Tekrar tepe ve aşağı indim. Bu şekilde bir tane yaprağımı oluşturmuş oldum. Hemen buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Arasına 10 tane zürafa yapalım. 1 2 3 7 tane daha yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde 10 tane zürafamı yaptım. Tekrar bir zürafa atlıyorum. Hemen ikinciye batarak şöyle bir yuva oluşturdum. Geriye dönerek buraya yaptığımız gibi bir tane daha yapalım. 1 tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepe. Tekrar aşağı. Tekrar tepeye. Ve bu şekilde yaprağımı oluşturdum. Tekrar buraya iki tane pırpır yapalım.
Biraz daha yapıp gelelim. Hanımlar, toplamda 3 tane yaptım bu şekilde. Şimdi hemen üst modelimizi kuralım. Modelim için sarı ipimi taktım ve şuradaki iki yaprağın, pardon, pırpırın birincisine sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. İkinciye batarak bir tane geniş zürafa oluşturdum. İçine batarak geriye dönüyorum. Buraya bir tane pırpır, tepeye batıyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Bu şekilde yaprak oluşturdum. Hemen tekrar yanına bir tane pırpır, tepeye batıyorum ve aşağı indim. Aynı mantıkla devam edelim. 5 tane olana kadar aynı şekilde yapalım. Hanımlar, 5 tane yaprak yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. Şöyle ipimi uzun bırakarak aşağı indim. Elimle düzeltiyorum. Şuraya batarak bir zürafa oluşturdum. Hemen zürafama dönerek buraya 3 tane küçük pırpır yapalım. 1, 2 ve 3. Buradan ipimi koparıyorum.
Mantığımız bu şekilde. Gayet güzel oldu. Şimdi diğer renkleri de yapıp geliyorum. Hanımlar, modelimi bu şekilde bitirdim. İnanın çok güzel ve çok tatlı oldu. Bunun fiyatını 600 liradan her şey size ait yapabilirsiniz. Şu anda uygun yazma yok. O yüzden fiyatlarınızı işçiliğinize göre yapabilirsiniz. Bu kadar güzel yapamıyorsanız daha daha düşük fiyat vermelisiniz. O yüzden işçiliğinize göre fiyatınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.